Türkiye'nin Uluslararası Şeffaflık Örgütü'nün hazırladığı endeksteki yeri. seksen üç nolu grafik arkadaşlar. seksen üç. Bakın görüyor musunuz? iki bin on iki iki bin on üç. Ben bu konuşmaları buralarda yapıyorum. Ondan sonra buralarda yapmaya da devam ediyorum bakın. Şeffaflık endeksinde geriye gitmeye başlamışız. Yıl iki bin on dört, iki bin on beş ve ta işte iki bin yirmi ikide otuz altıya kadar düştük. Yani bu tersten okuduğunuzda yolsuzluk endeksi oluyor. Düzden okuduğunuzda şeffaflık, ters çevirin yolsuzluk. Ne kadar çok şeffaflık varsa o kadar az yolsuzluk ya da tersi. Bir de bir milli gelir grafiğimiz var. Bakın bunu şöyle hafızanızda tutun. Görsel hafızanızda. Şeffaflık artıyor sonra düşüyor ya. Bir de milli gelir grafiğimiz var. Onu da hemen bulalım. Kaçmış? elli iki nolu grafik. Görüyor musunuz? Ne kadar benziyor? Milli gelir zirveye çıkmış iki bin on üçte şurada. Ondan sonra düşüyor. Yani ne kadar şeffaflık o kadar yüksek milli gelir. Şimdi biz bunu görünce iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş çok yoğun bir şekilde siyasi etik yasası hazırlığı yaptık. Yolsuzlukla mücadele yasaları hazırladık. Özellikle bu imar rantlarının kontrol altına alınması, oradaki haksız kazancın ve yolsuzluğun önlenmesiyle ilgili her türlü hazırlığı